Gelelim şimdi bu sorumuza. Burada eksi beşten beşe fx dx eksi iki demiş. Bakalım nasıl yapabiliriz diye. Şimdi eksi beşten beşe tamam. Ee, ve sarı boyalı bölgenin alanı sekiz. O zaman ne olmalı? Eksi sekiz artı altı. Mavi bölge bak altı olacak ki toplamları ne olsun? Eksi iki. Alan neydi? Mutlak değer. O zaman bunun da cevabı sekiz artı altıdan on dört olur. D şıkkı. Tabii durdurmadan hareket şey yapınca orada çözümü yapmışım. Şimdi bir daha çözüm yapacağım. A bölgesinin alanı altı birim karedir diyor. B'nin üç, C'nin on. Hemen burada basitçe yapabilmek için ben f iki iki eksi x'te hemen u yaparım. Ee, onu dönüştürene kadar şu daha mantıklı. Yani öteleme yap, simetri yap muhabbetine girene kadar u biraz integralde kurtarıcı oluyor. Dolayısıyla e, burada hemen yapacağımız şey iki eksi x'e u demek. O zaman eksi dx eşittir du olur. Sınırlara gel. Burada x yerine iki yazarsan sınırın ne oldu? sıfır. yedi yazarsan ne oldu? Eksi beş. F, U, D, U ama önünde bir de eksi var. Buraya attım. Bir de bunu nasıl yazıyorduk? Sınırları yer değiştirirsek, eksi beşten sıfıra yaparsak, U'yu da artık x yaparsam işaret eksiden artıya döner. Sınırlar yer değiştirdiğinde işaret de değişiyordu. Dolayısıyla burada eksi beşten sıfıra fx dx ne oldu? A oldu. A zaten altıydı. Devam ediyorum. F eksi x. Bak bunu bile istersen simetri alana kadar, yani grafiği çizene kadar şunu hızlıca yapabilirsin. Eksi x'e u de. O zaman dx eşittir eksi du. Sınıra gel. Sınır o zaman sıfır verdiğimde sıfır. beş verdiğimde u eksi beş olacak. Ee, burada önünde eksi var. F, U, D, U. Harfleri değiştirdiğim zaman artık gönül rahatlığıyla böyle yazarım. Sıfırdan eksi beşe olduğu için sınırı yer değiştir hemen. Sınır değişince işaret de değişiyordu. Eksiden artıya geçti. O zaman yine ne oldu bak? Eksi beşten sıfıra burası da altı oldu. Son olarak zaten sıfırdan beşe fx dx de neye eşit? B bölgesinin alanı üç ama integral yaptığım için eksi üç. Aman dikkat. Sonra C bölgesinin alanı da on. yedi, on iki daha on dokuz oldu. E şıkkı. Eksi dörtten sıfıra fx dx on verilmiş. Burası on. Sonra mutlak fx dx eksi dörtten ikiye alan demektir. Dolayısıyla on dört olması için şu ufak bölgenin alanı dört olur. Alan bulduk mutlak değerde. Sıfırdan dörde fx dx iki olduğuna göre şu integral yaptığımız için gösteriyorum eksi dörttür. O zaman iki çıkması için beyaz bölge iki ile dört arası altı olacak. Ve en son iki ile altı arası on dört olması için turuncu bölgeye de burada sekiz kaldı. Toplamlarının on dört olması için C şıkkı. Fx gx eksi hx demiş. Şimdi bakalım fx. O zaman burada yine aynı şekilde her iki tarafın türevini alsak. Madem türev mevzusu vermiş. O zaman her iki tarafın türevini alıyorum. F türev x E, sonra eşittir g türev x eksi h türev x. Şimdi bakıyorum bize soru demiş ki bunlar birbirinin ötelenmişi. O zaman kaç birim ötelenmiş? Aynı apsisli noktada bak eksi ikiden altıya sekiz birim ötelenmiş. Şunu yazacağım, takip et. G türev x eksi g türev x'in sekiz birim aşağı indirilmişi bak h türev x. O zaman f türev x ne geldi? sekiz. Bu arada hemen şuna da dikkat et. G sıfır H sıfır eşitse birbirini götürür. F sıfır eşittir G sıfır eksi H sıfır olduğu için direkt geldiği yer F sıfır eşittir sıfır oldu. O zaman f türev x sekiz ise fx nedir integralini aldığımda normalde sekiz x artı c. Bu verdiği bilgiden yararlanınca o zaman f sıfır sıfır olduğundan sıfır artı c eşittir sıfır. Bak c sıfır geldi. Direkt fx neymiş? sekiz x. Buradan da f dört eşittir otuz iki oldu D şıkkı. Şu eksileri dağıtarak gidelim. Başımıza bela olmasın sonra. Eksi f bir. Önce bir aldım. E, eksi f bir şöyle. F iki. Sonra bir daha önünde eksi var. Eksi f iki artı bir. F üç oldu. Bir daha önünde eksi var. Eksi f üç artı f iki. Eksi f bir oldu. Sonra önünde f dört var. Bir daha önüne eksi koydum. Artı, eksi, artı oldu. En sonda f beş oldu. Şimdi fonksiyon neymiş? Aslında f ne? N parantezine alalım. N pozitif sayı olduğu için olduğu gibi çıkar. N çarpı mutlak x eksi bir, gördün mü? Böyle bir denklem. Şimdi o zaman n çarpı mutlak x eksi bir şeklinde olduğuna göre denklem. beş x eksi bir eksi dört x eksi bir artı üç x eksi bir eksi iki x eksi bir artı x eksi bir. Bu sayede beş, üç daha sekiz, bir daha dokuz, bir de dört, iki, altı, üç tane x eksi bire eşit oldu. İntegral sıfırdan ikiye yapacağım. Normalde bunu integralle çözebiliriz ama alan konusundayız ya, artık e, grafikten de gidebileceğimizi görmemiz lazım. Bunun integralini alırken y eşittir normalde x eksi birin grafiği nedir? Y eşittir x eksi bir budur. Mutlak x eksi bir tam böyle sivri nokta burası olacak. Ve doğrunun eğimi bir olduğu için kırk beş derece. Tabii ki kırk beş derece. Bak kıvırdığımız zaman işte y eşittir mutlak x eksi birin grafiği. O zaman burada sıfır ile iki arası, bak sıfır ile bir arası ve bir ile iki arası eşit olduğu için kırk beş kırk beş doksandan bunlar da eşit olduğu için bir, bir, bir. Buna göre şu bölgeler işte bize fonksiyonun x ekseni ile arasında kalan bölgeyi verdi. Dolayısıyla o üçgenlerin alanı bir çarpı bir bölü ikiden iki tane ve başında bir katsayımız var üç. Toplam o zaman cevabımız üç oldu, C şıkkı.
Burada simetriklik gereği şuradan dikkat etmek lazım. İyice büyüteyim bak bir gör. Şimdi bir kere şu artık yeşile boyuyorum. Bu alan e zaten simetrik görüntüden dolayı şu alana da eşit. Sonra bak dikkat et. Buradaki bu yeşile, hatta kırmızı yapayım daha iyi olur. Bak burada kırmızıya boyadığım alan e, ters tarafta zaten buna da eşit. Sonra yine burada hemen şu yeşile boyadığım alan e, tabii ki buraya da eşit. Aslında birleştirince ne oldu? Artık burayı e, direkt şey yapayım, beyaza boyayayım. Şurayı bir unut. Aldım o alanları taşıdım sağ tarafa. Dikkat edersen burada dikdörtgenlerin alanları çıktı. Dikdörtgenlerin alanları çıktığı için bu dikdörtgenlerin alanlarını bulacağız. Şimdi kontrol ediyorum. Sıfırdan üçe fx dx. Şimdi sıfırdan üçe fx dx şöyle bir bakalım. Şu şekilde. Ee, bir, sıfırdan fx dx, e bu direkt integral ki böyle. Bu yeşil bölge direkt birinci öncül gider. Geliyorum ik-, ikinci öncüle. Sıfırdan üçe. Şimdi bakıyorum f bir. Toplam sembolü neydi? K yerine sayı yaz, araya artı koy. Sonra K yerine sıfır yazdım. K yerine bir yazdım. K yerine iki yazdım. K yerine üç yazdım. Şimdi bakıyorum f sıfır, f sıfır. Hadi f sıfır çarpı bir şu dikdörtgenin alanı. Bak yine bu sefer de dikdörtgen oldu bak. Bu dikkat edersen f sıfır ile oluşturduğum dikdörtgenin alanı. E şimdi f bir, bir ile oluşturduğum komple dikdörtgenin alanı. O zaman burada ne oldu? İkinci öncül de gitti. Dikdörtgenlerin alanlarının toplamını isteseydi, evet burada hakikaten bu siyah, kırmızı, mavi bir de hani f üç bunların toplamını böyle bulmuş olurduk. Şöyle de f üçü göstereyim en son. Bak böyle gelir de dört tane bölgenin alanı. Ama bu değil ki bizden istenen. Gerçekten üçüncü öncüle dikkat edersen şimdi. E, simetriğini almış ya orada, o zaman ben de hani negatif kısmı almayayım. Şuralara bakalım. Şu dikdörtgen, sonra bu dikdörtgen ve bu dikdörtgen. Şimdi takip et olayı. birden üçe ne demek? F bir. Sonra e, F iki ve F üç. İntegral değil, normal toplam sembolü bak bu. Eksi e, yazıyorum F sıfır eksi F bir eksi F iki. F iki gitti, F bir gitti. Ya da şimdilik bir götürmeyeyim, şunu gör yani bir en azından. Şimdi bak normalde F, e, F bire bakalım şimdi, takip et. F birde neyi görüyoruz? Tam böyle ucu ve şurası. Şimdi bu kırmızı bölge F bir. Ben gidip şöyle büyüteyim, takip et. F sıfırı çıkarırsam F sıfır çarpı bir ne demektir? F sıfır çarpı bir. Şu düşey uzunluk F sıfır, Yatay uzunluk bir ve bak burası bir. Şey burası F sıfır. Yukarısı neydi? F bir. O zaman cidden bu kırmızı bölgenin alanı F bir eksi F sıfır oldu. Tamam, burası güzel. Sonra geliyorum aynı şekilde şu yeşil dikdörtgeni bulalım. E, demin katladığımızdan dolayı aldık buraya yapıştırdık ya bak. Orada da neye dikkat edeceksin? Şimdi takip et. Şu kısım kırmızı kısım eğrinin üstünde olduğu için bir kenarı F iki, bir kenarı bir. O zaman o F iki. Sonra şu yeşile boyadığım kısım da eğrinin üzerindeki noktanın ordinatı F bir olduğu için bak o dikdörtgende F bir çarpı birden F bir. F iki eksi F birde nereyi verdi bana? İşte çizdiğim şu dikdörtgeni verdi. O zaman F iki eksi F biri de yaptık. Aynı mantıkla o zaman ne oldu? F üç eksi F iki de burada şu dikdörtgenin alanını verdi. Dolayısıyla doğru cevabımız buradan sadece üç oldu. C şıkkı.